Arkadaşlar ben bunda 20 yaparım bak. 20 yapacağım ben eminim. 10 tane kaldı. Belki daha hızlı yaparım. Bakacağız, şu an köy değil. Aha 22, 23, 24. Allah bir balonu kaçırdım olsun. Tamam, bayağı iyi, bayağı iyi. Oo, 31 yaptım. 30 yaptım. Ama rekor kırdım, bir dakika. Dur, dur, dur yapacağım. Daha bir de 3 canım var. Oo, 50 yaptım tamam. Oha. 60, 60, 60 yaptım. Ama 60 yaptım. Tamam, çok güzel, çok güzel. 64 yaptım. Beni geçen yoktur. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.